Torunlar GYO 2022'nin ilk çeyreğinde kaydedilen 171 milyon TL net kâra kıyasla 2023'ün ilk çeyreğinde tahminlerin altında 571 milyon TL net kar açıkladı. İştiraktan gelen temettü gelirine ve şirketin beklenenden daha iyi bir maliyet görünümü kaydettiğini açıklamış olmasına rağmen oldukça düşük gerçekleşen konut ve ofis satış gelirleri karın beklentilerden sapmasının ana sebebi oldu. Şirket 2022'nin ilk çeyreğinde 581 milyon TL gelire kıyasla 2023'ün ilk çeyreğinde tahminlerin altında %40 artışla 811 milyon TL gelir elde etti. Gelirler %31 düşüşle 163 milyon TL'ye düşen satış gelirlerinin kısıtlı etkisi nedeniyle 2023'ün ilk çeyreğinde mütevazı bir yıllık kazanç kaydetti. Kira gelirleri daha iyi bir performans gösterdi ve %90'lık güçlü bir artışla 501 milyon TL'ye ulaştı. Otel gelirleri ise 2023'ün ilk çeyreğinde 37 milyon TL'ye ulaşarak %43'lük mütevazı bir artış kaydetti. FAVÖK tahminlerin altında %33 artışla 588 milyon TL olarak gerçekleşti. FAVÖK marjı ise 2023'ün ilk çeyreğinde 1.6 puan artarak %70.9'dan %72.5'e yükseldi. Ancak yıllık bazda FAVÖK marjı %3.6 puan geriledi. Şirketin net borç pozisyonu 2022'nin son çeyrek seviyesi olan 3 milyar 479 milyon TL'den 2023'ün ilk çeyreği sonunda 2.8 milyar TL'ye geriledi. Öte yandan şirketin döviz açık pozisyonu da 2023'ün ilk çeyreğinde düşüş grafiğini sürdürdü. Torunlar GYO dolar cinsinden açık döviz pozisyonunu 2022'nin son çeyreğinde kapatmıştı. Euro cinsinden açık döviz pozisyonunu ise 2023'ün ilk çeyreğinde 26 milyon TL'ye indirdi. Kira ve otel gelirleri sağlam görünümünü korusa da konut satış tarafındaki düşüş sapmanın ana nedeni olarak gözüküyor. Beklenti altında gerçekleşen sonuçlar için hafif olumsuz bir tepki beklenebilir. Ancak değerli varlık portföyüne dayalı güçlü kira getirisi ve döviz açık pozisyonundaki iyileşme nedeniyle şirketin orta vadeli görünümü olumlu sinyaller veriyor. Hisse net aktif değerine göre %62 iskonto ile işlem görüyor.